Merhaba arkadaşlar. Kalamar topundan bahsetmek istiyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi kalamar topumuz böyle. Burada kimi toplarda fır döndü olmayabilir. Gördüğünüz gibi. Bunda fır döndü olmadığı için ben kendim taktım. Klipsli fır döndü taktım ben. Top bu. Olips yapısı vardır. Süngerdir ama sertleştirilmiş hafif. Çok da yumuşak bir top değildir bu. Diğer ucunda da ayrıyeten yine klips takılabilecek veyahut da direkt misinenizi geçireceğiniz bir uç var. Delikli bir uç var. Kalamar topu dediğimiz bu. Bunun içinde ağlarda kullanılan yaka kurşunları vardır. 30 gram, 40 gram, 50 gram değişir ağırlıkları. Bendeki 48 gram bir top, yani aşağı yukarı 30-40 metre veya 50 metre atabiliriz. Yani biraz daha hızlı sallarsak oltamızı biraz daha gidebilir. Ama yani artık ben bu tür toplara da gerek görmüyorum. Ben daha küçük, ufak yapıda, yani 20 gram civarında top kullanıyorum. Çünkü yakın mesafe atıyorum. Avlandığım zamanlarda o şekilde kullanıyorum. Şimdi bağlantı şeklini göstereceğim. Benim kendi bildiğim, kendi yaptığım bağlantıyı göstereceğim. Herkesin yaptığı bağlantı kendisinin bilgisine göredir ama bendeki gayet güzel, sağlam, sağlıklı bir düğüm. Ben ip olarak tabii kullanacağım. Tabii bu gösterebilmek için, yani atacağımız düğümü rahat gösterebilmek için ip misine kullanacağım. Biraz kalın bir ip misine bu. Aşağı yukarı 0,20 civarında. Kalın bir misine ip. Şimdi aşağıda gördüğünüz, topun altında gördüğünüz fır döndüğümüz var. Fır döndüğümüzün halkasından geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi halkadan geçirdim. Belli bir miktar pay aldım. Şimdi atacağımız düğüme dikkat edin. Ana gövde misineyi bırakın. Pay aldığınız kısmı tutun. Bunu hafifçe şu şekilde çeviriyorsunuz. Fır döndüde tuttuğum tarafı hiç bırakmıyorum. Bakın, dikkat edin. Bunu 6 şekline getirin.
Gördüğünüz gibi 6 rakamı olarak düşünün. Bu şekilde. Şimdi bu kısa ucu halkanın önden başlıyoruz içine doğru geçirmeye. Bu 7 boğum olabilir, 8 boğum, 9 boğuma kadar da yapabilirsiniz. 1 2 3 4 böyle 5 böyle 6 şöyle 7 olsun. Evet, şu an fırdönlüden tuttuğum yerde bıraktım. Kısa ucu hiç bırakmıyorum. Boğum attığımız ucu. Misine kullanacaklar için de, normal misine kullanacaklar için hafiften ıslatmanız misinanın yanmasına engel olur. Şimdi ana gövde misineyi bırakıyoruz. Kısa olan ucumuzu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Pardon, yanlış yaptım. <laughs> Ana gövdeyi çekmem gerekiyor. Uzun zamandır avlanmayınca unutuluyor tabii. Normal <laughs> karşılayın. Kusuruma bakmayın. Evet. Ana gövdeyi çekiyorum. Güzelce misine oturdu. Biraz daha gerelim. Evet, çok güzel. Şimdi oluşan düğümü göstereyim size. Görebiliyor musunuz? Üst üste boğumlar bindi. Tertemiz güzel bir boğum oldu. Düğüm oldu bu. Şöyle de tutayım. Görebiliyor musunuz? Hiç ayrıyeten fazladan bir düğüm atmanıza gerek yok. Tertemiz. Güzel bir düğüm oldu. Şimdi fazlalık bölümü kesiyoruz belli bir miktar pay bırakarak. Evet. Kalan pay bu kadar bir şey zaten. Gördüğünüz gibi düğüm tertemiz. Çok güzel, sağlıklı bir düğüm. Bu düğüm balık asıldıkça düğüm sürekli yerine oturma yapar. Yani bu levrekte de olabilir. Levrekte de toplu atıp Av yapabilirsiniz bu şekilde. Levrek asıldıkça, hani asıldıkça düğüm sürekli oturma yapar. Kesme, patlama, yanma yapmaz. Siz tabii kendiniz kesip atmadıktan sonra <laughs> balık ya da kalamarın asılmasıyla kesinlikle kopmaz. Gördüğünüz gibi asılıyorum mümkün mertebe. Gayet güzel. Sağlıklı, sağlam bir düğüm oldu. Şimdi bunu şu şekilde parmak ucumuzdan omzumuz ucuna kadar 1 metre. Avlanacağımız ortama göre, suyun derinlik yapısına göre yani. Kimisi 1 metre de kullanabilir sığ suda. Eğer biraz daha derinlik varsa aşağı yukarı 1,5-2 metre, hadi olsun 3 metre gibi derinliklerde ben genelde 1,5 kulaç, yani kol ucumdan omuz ucuma kadar ikinci bir ilaveyi yapıyorum. 1,5 kulaç. Ve buradan bir 10 santim kadar daha pay bırakıyorum. Bağlama, yani düğüm atacağız ya. Evet. Şunu da belirteyim. Kalamar topu ile zargana topu görüyorsunuz yumurta yapısıdır. Yapısı yumurta şeklindedir. Bu zargana topumuz. 60 gramlık uzun mesafe atmak için. Kalamar topu, zargana topu. İkisi aynı değildir. Bu da kalamarda kullanılabilir. Ama karanlık ortamda avlanırken, gece akşam vakti avlanırken kalamar topu suyun 1 santim ya da 2 santim altında gelir. Doğal olarak uzak mesafedeyken topunuzu göremezsiniz. Yani topunuz nereden geliyor, nereden ilerliyor, nereden çekiyor göremezsiniz. Çekiyorsunuz, göremezsiniz. Ama kalamar topu tam tersine suyun yüzeyinde kalır bir kısmı, bir kısmı da suyun içinde kalır. Yani yarısı suda, yarısı yukarıda kalır. Akşam karanlığında görürsünüz. Ama genel olarak bu tür sarı beyaz olarak değil de veya kırmızı beyaz olur falan. Düz renkler almaya bakın. Düz beyaz renk almaya bakın. Beyaz olsun. Gördüğünüz gibi. Düz beyaz renk almaya bakın.
Ya bu da görünüyor suda ama yine de beyaz olması, tamamen gövde olarak beyaz olması avantajınız olur. Kalamar topu bu. Zargana topu bu. Karıştırmayalım. Zargana topu gündüz zargana avlarken faydalıdır. Evet, onu bırakalım bir kenara. Karışıklık yapmayalım. Şimdi topumuzu bağladık. Ucuna da ben pratiklik olsun açısından klipsli küçük fır döndüler bağlarım. Küçük fır döndü bağlıyorum. Onu da halledelim hemen. <clears throat> Topa takmıştım. Küçük fır döndü. Evet. Gördüğünüz gibi küçük ince klipsi fır döndü ufak. Kalamarda çok güçlü fır döndü olmasına gerek yok yani. Klipsi fır döndü olmasına gerek yok. Bunu da kapatalım. O benim hazine. İçi dolu. Neler neler var. Şimdi toptaki fır döndüde bağladığımız düğümün aynısını yine aynı şekilde atacağız. Gördüğünüz gibi halkasından geçirdik. Belli bir miktar pay aldım. Şöyle ayarlayalım. Çok fazla uzatmayalım. Yine dediğim gibi 6 rakamı olacak şekilde oluşturun halkanızı. Şöyle tutayım daha rahat görün. 6. 6 rakamı gibi düşünün bunu. Şimdi buradan tekrar 7 boğum atalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Islatın. Misine kullanacaklar için diyorum. Ve kısa gövdeyi bırakıp uzun ana gövdeyi asılıyorsunuz yavaşça. Gördüğünüz gibi üst üste toplanıyor düğüm. Biraz yardımcı da olalım tabii, dağılmasın. Gördüğünüz gibi bir miktar güç verip asıldığınızda düğüm tam olarak yerine oturacak. Arada bir kısa ucu hafifçe çekin. Düğüm diğer tarafından da otursun. Evet, gördüğünüz gibi tekrar tutayım şöyle.
Gördüğünüz gibi tertemiz, gayet güzel, sağlam, sağlıklı, tertemiz bir düğüm oldu. Boğumlar üst üste biner bunda. Hayvan çektikçe, asıldıkça düğüm oturur. Yine fazlalığını kesiyorum. Klips takmamın sebebi maket değişikliği yapmak gerektiği anda kolaylık olması açısından, yani direkt balığa bağlamış olsak düğümü, balık yani sahte balık üzerinde de şey var. Nedir onun adı? Fır döndüğü var. Ama sürekli kes, tekrar bağla, kes, tekrar bağla. Uğraşmanıza gerek yok. Böyle küçük hafif bir klipse fır döndü takmanız faydalı olacaktır. Evet, şimdi buna ağzını açalım bunu. Maket takalım bir tane. Maketi de takalım, gösterelim. Sevgili maketlerim neredesiniz? Yanamay bunda değilmiş. Dur. Bekletmeye alıyorum. Evet. Evet, şimdi kalamarda kullandığım en iyi marka, en iyi model, renk. Renk numarasını bilemeyeceğim şu anda. Kahverengi. Yamashita'nın bu. Yamashita marka. Çok çok kalamar aldım. Tavsiye ederim bu rengi. Kahverengi. İpek desenlidir üzeri. Kumaşı ipektir. Bir kere yapışması kalamarın yeterli. Şimdi gördüğünüz gibi halkasına takıyorum klipsimi. Olay bu. Üzerindeki bu klips eğer maket yüzmüyorsa, yani su üstünde kalıyorsa biraz daha hızlı hareketle batmasını sağlar. Ağırlık yapacağı için hafiften. Ama yine de batmıyorsa, bazı maketler hiç batmayabiliyor. O zaman ne yapacaksınız? Uç kısma şuraya, düğümün hemen başlangıç noktasında, şu kısımda, buraya kıstırma 1 gram civarında minik bir kıstırma atabilirsiniz.
Bir de şunu da göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şu maketi de öneriyorum. Palyaço. Karides tipi. Çok güzel sübye alıyor. Gece karanlığında olsun, gündüz olsun hiç fark etmez. Hiç affı yoktur. Markasını unuttum, adını da. Çok aklımda aslında ama söyleyemiyorum. Şu an aklıma getiremiyorum. 3.0 ağırlığı var. Kurşunluğu kendinden kurşunlu bu. İğne yapısını da göstereyim. Çok büyük bir para değil bunlar. Şu an taş çatlasın 10 lira veya 15 lira olması lazım. Ben 10 liraya mı ne almıştım? Geçen yıl değil, bir önceki yıl. Bunun bir eşi gitti, takıldı tabii, koptu. Lacivert vardı. İğne yapısı da bu şekilde bakın. Yani maket konusunda sıkıntım yok. Allah'a çok şükür pek çok maketim var, dolu. Her renkten, her modelden, her çeşitten almışım yani. Ay, ay, ay. Bunlar benim sübye katillerim. Karides tipi yine. Kalamar da alıyor tabii ki, almıyor değil. Ama en çok bakın üzerindeki deformeleri görebilecek misiniz? Hep bunlar sübye ve kalamarların saldırılarından oluşan yaraları görüyor musunuz kumaştaki? Bunlar hep kalamar ve sübye saldırısında oluşan yaralar. Simli, dikkat ediyorsanız kumaşı simlidir. Parlar böyle sarı sarı parıltı yapar. Su içinde tabii bu daha hoş gözüküyor bunlar. Balığın, kalamarın yani ya da sübyenin dikkatini çekiyor. Yine dediğim gibi işte hemen takıp avlanmaya devam edebilirsiniz. İkide bir düğümü kes, tekrar düğümle falan uğraşmanıza gerek yok. Çok pratiklik açısından çok iyi bir şey. Klips kullanın derim. Evet. Gördüğünüz gibi topumuz bu. Kalamar topu. Farklı, yine aynı yapıda fakat farklı olipslerde böyle yumurta tarzında olanlar da var bu sünger topların. İşte kimi topların üzerine fosfor çubuk takıyorsunuz. Yuva var, yeri var.
Ben bazen yuvası olmayan toplar da var elimde. Ne yapıyorum işte? Şu içeride bulunan şu aparatın yani içine arasına sıkıştırıyorum çubuğu. O şekilde de kullanabiliyorum. Uzak karanlık ortamda rahat görebilirim diye. Ölçü olarak yine söyleyeyim. Benim avlandığım sahil evleri bölgesi derinlik en fazla 2 metredir. 1,5 metre olan yerleri var. Ona göre 1 ve 1,5 kulaç. Gördüğünüz gibi. Yani bu tam bir kulaç aslında. Diğer koluma doğru uzattığım zaman 1,5 metre tam bir kulaç oluyor. Gördüğünüz gibi. O bu şekilde. Evet. İnşallah faydalı olmuşumdur. Yine bağlama videosu da atarım daha sonra. Yine kendi bildiğim, kendim kullandığım iğne bağlama modeli atabilirim. Ama dediğim gibi rahatsız annem var, hasta annem var. Demans hastası kendisi. Onunla ilgilendiğim için artık ava da gidemiyorum son 2 senedir. 2,5 sene oldu sanırım. Avlanamıyorum. Her şeyimi bir kenara yığdım. Her şeyim duruyor bir kenarda, bakalım. Nasip. Bir gün avlanacağız elbette. Müsaadenizi istiyorum. Bol avlarınız olsun. Bereketli avlar yaparsınız inşallah. Sağlıcakla kalın dostlar. Allah'a emanet olun. Artı sizlerden ricam, grubumuz yeni yeni canlanıyor. Grubumuzu şahlandırmak adına grubumuza yardım ederseniz, yardımcı olursanız kalamar avlamaya işte ya da balık avlamaya gönül vermiş, balık avı dostu, dost, eş, akraba, yani bu işte uğraşan, gönlü bu balık avında olan insanlarınızı, etrafınızdaki kişileri grubumuza davet ederseniz çok memnun oluruz. Sizlerden başka fazla bir şey istediğimiz yok. Allah'a çok şükür destek vermeniz, destek çıkmanız. Siz, bu grup sizin. Aynı başında onu da söyleyelim. Tamam biz kurduk ama ayrıyetten de size de ait bu grup. Yani sanki ailenizden biriymişiz gibi karşınızda bizi o şekilde görün. Her zaman saygı sevgi çerçevesinde olacağız. Sizin de öyle olmanızı isterim. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.